Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün Fall Guys oynayacağım arkadaşlar ve biliyorsunuz ki Fall Guys'e yeni özellik geldi. Harita yapabiliyorsunuz ve harita yapmakla kalmıyorsunuz. Bunu online oyunculara sunuyorsunuz ve online oyuncular da size online olarak sizin haritanızı oynuyorlar. Ve ben de birilerinin yaptığı kişilerin bir kişilerin yaptığı haritaları oynayacağım. Ve bakalım nasıl güzel güzel mi haritalar ya da kazanmaya kazanabilecek miyim? Ona bakacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyundayız. <clears throat> Şimdi oyuna girelim be. Yani haritaya girelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, haritadayız şimdi. Bu nasıl haritaya? Bu ne? Q. Aa, yuvarlanabiliyoruz Q'ya basınca. Böyle hep yuvarlanacak mıyız? Arkadaşlar ben de bayağıdır Fall Guys oynamıyorum. Allah, düştük. Ben de bayağıdır Fall Guys oynamıyorum. Ah, olmadı. Tekrardan yuvarlanalım. Güzel. Arkadaşlar vallahi bayağı eğlenceli bir harita ama zor bir harita. Yeni düştüm. Yani bayağı eğlenceli ama zor bir harita dediğim gibi. Şimdi gidiyoruz. Ama ben yuvarlanmadım. Yuvarlanmayı unuttum ya. Şimdi yuvarlanalım. Öyle güzel. Güzel güzel. Bir duralım şurada. Şurada bir yuvarlanalım. Olmadı. Neden olmadı acaba? Şimdi bir daha yuvarlanıyoruz. Zor bir harita ya gerçekten. Çok zor bir harita. Ben o ne? Tamam. Yuvarlanma. Yuvarlan yuvarlan. Yuvarlanamıyor. Şunu yuvarlayacağız. Tekrardan yuvarlan. Ya. Yuvarlan. Yuvarlan yuvarlan yuvarlan. Güzel. Yuvarlan güzel. Güzel. Çözdüm gibi. Çözememişim. Yapma ya, yapma ya. Şimdi tekrardan en ortadan gideceğiz ya. Şöyle güzel. Güzel. Allah. Ay. <clears throat> Ne kadar zor bu haritaymış bu ya. Alışamadım ben bu haritaya. Güzel. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Tamam, bir dakika, dur dur dur. Durma durma. Tamam. Hadi bitiriyoruz ve bitti.
<clears throat> Güzel. Valla bayağı güzel bir haritaydı. Çok güzel bir haritaydı valla. Ve bakalım kimler eleniyor. Bayağı kişi elendi ve 11 kişi kaldı. 11. Bu arada arkadaşlar ben şövalye kostümü giydim. Görmüşsünüzdür tabi. <clears throat> Ve Ball Park mı? Ball Park. Top parkı mı yani? Evet arkadaşlar, oyundan attı. Snowy Flakes. Karlı bir şey. Soğuk kar. Ha, kar aynen. Kar yağıyor. Ne böyle ya? Az kalsın çarpıyordu. Evet. Biraz zormuş. Şöyle zıplayalım. Güzel. Şöyle yine zıplayalım. Allah güzel. Lan, beni niye tutuyorsun? Uf. Şu tutanları hiç sevmiyorum ya. Tamam. Lan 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 lan. Ya ince ince bu. İnce yolları hiç sevmiyorum şu Fall Guys'ta. Yapma. Güzel. Güzel. Yapma güzel. Atlayalım. Tekrardan zıplayalım. Tekrardan zıpla. Güzel. Buraya da geçtik. Güzel gidiyoruz. Tamam. Burası tırmanacak mıydı ya bu ne? Aa, bu ne ya? Şuradan. Ah, tamam. Bir şey yapsın. Tamam. Fırlat. Güzel. Birinciyiz gösteriyor şu an. Yapma. Tamam. Şöyle aşağı doğru gidelim. Koşalım şimdi. Çok hızlı gittik ya. Acayip. Vallahi ya. Finish finish finish. Ya finish'e ulaşamadık ya. Finish'in önünde düştüm. Finish'in önünde düştüm. İkinci olmamız gerekiyor. İşte bu. Of be, bu neymiş?
Winners. Ha, bir de böyle çok kolay kazanabiliyorsunuz artık. Eskiden böyle win almak çok zordu tabii. Winter Wonder Sprint. Türkçesini hiç bilmiyorum. Evet, bu seferki haritamız Merry Climbing. Evet, burada neler oluyor? Uçuyoruz. Atla güzel. Hediye kutusunun üstündeyiz yalnız. <clears throat> Turuncu hediye kutusunun üstündeyiz şu anda. Bunlar bizi zıplatıyor. Şu anda da mavi hediye kutusunun üstündeyiz. Bu ne hediye kutuları ya? Hep hediye kutu var etrafta. O ne öyle? Oraya düşmüyor mu? Hayır, düşmüyor oraya. Hayır. Keşke oraya... Ben yanlış anlamışım. Hadi. Hadi bakalım. Bura ne böyle ya? Bura ne oğlum böyle? Yani bu ne? Galiba. Hadi bakalım. Hadi bir de kar yağıyor arkadaşlar. Hayır, ben niye riske girdim lan? Ya hayır ya. En başa döndüm ya, en başa. Neyse hızlıca yapalım. Uf. Hayır. Ben yine düştüm, alıştım. Uf. Tamam, şöyle. Şöyle güzel, güzel. Şöyle gidiyoruz, güzel. Şöyle, şöyle geçelim, güzel. Şimdi zıpla bizi. Güzel. Şuradan şöyle güzel. Şöyle atla, tamam. Şöyle bak, indirelim. Güzel. Evet. Düştüğümüz yere kadar geldik. Bu ne ya böyle? Garip. Ha, bu kapandığında yürüyebiliyoruz. Okey. Bura nere oğlum böyle? Yalnız daha hiç kimse bitirememiş parkuru. Ben şaşırdım açıkçası. Belki bitiren olur diye falan düşündüm. Yalnız harita konuşamıyorum. Haritayı yapan kişi nasıl yapmış bu haritayı? Ha, buraya mı gideceğiz? Buradan nereye? Wow. Ama hayır. Hı. Ya.
Ya! Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunlar saldıracak. Güzel. Çarpmayın bana. Çarpma çarpma. Arkandayım. Ne oluyor? Eğitme beni. Şöyle bir çılgınlık yapalım. İşte bu. Aa! Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugünlük bu kadar. Fall Guys yine beni sinir etti. Her zaman gibi. Her Fall Guys videosu çektiğimde beni sinir ediyor. Ve yine görevini başardı. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.